Ana hesabımdayım. Karşımda Yasuo matchup'ı var ki zaten benden daha hemen bir önceki videoda Yasuo matchup'ı istendi ve şu an yüksek elo'da Yasuo matchup'ına karşı oynuyoruz. Direkt şu an ana hesabımdayım. Elmas bir, e, altmış dokuz L P şu an bu hesap. İki maça seriye çıkar muhtemelen. Karşımıza da Yasuo matchup'ı geldi. Önceki videoda demiştim size bu buff videosunda um, Elektrik Ver Teemo denemek istediğimi. Yeni Q'nun hızıyla beraber hani Yasuo wall'unu atamadan belki Q atabiliriz falan muhabbeti. Şu an karşımıza da tam Yasuo geldi, mükemmel oldu. Hem Yasuo matchup'ını göstereceğim hem de Elektrik Ver Teemo'yu yeniden deneyeceğiz sizle. Yenilenmiş, bufflanmış haliyle Teemo'nun. Ee, Kemik Zırh girmiş ikinci olarak. Bu bence güzel çünkü Kemik Zırh... Aa, bu arada bu neden iki level oldu? Bu adam totem falan mı kesmiş? Yoksa hızlı mı ya? Bu arada elektrik verle attığımız hasarı gördünüz mü? Çok güzel hasar attık. Potunu da bastı. Biz de basalım. Bu adam buradan da kayacak. Tamam, güzel. Bu adamın iki level oluşuna dikkat etmedim. Belki de normal e, kendi aldığım minyonlarla iki level olmuştur ama. Güzel. Elektrik var olsaydı orada elektrik var patlardı. Yine de güzel hasar. W'su açıldı.
Emredin liderim.
Bu arada kestim ben bunu. iki level halimle hem de. Şuraya doğru gideceğim. Oradan flash atmak istiyor da. Yok. O flash atma sebebim e, arkadaşlar belli. Şuraya flash atacaktı. E, muhtemelen de hani rahat bir şekilde kaçabilirdi. Veya beni uğraştırdı en azından. O yüzden o flash'ı koydum. Güzel. İlk kanımızı da aldık. Yani kendi lane'imizde ilk kanımızı aldık. Elektrik var Yasuo'ya karşı çok güzel gidiyor arkadaşlar. Yani zaten mid'de oynarken de Yasuo matchup'ını elektrik var'da oynuyorum. Ya da ayrı falan da güzel olabiliyor. Bugünleri deneyebilirsiniz. Düz vuruş Q'yu attık. Tertemiz. Tabii o, normalde o Q kalkanına yedirmiyoruz Yasuo'nun. Ama burada ben bir düz vuruş Q'nun hasarını ve gidişini görmek istedim. Bakın bundan bahsediyordum. Yasuo W'sunu atamadan Q'yu çok rahat koyabiliyoruz. Yani Yasuo tabii bunu engelleyebiliyor doğru zamanda atarsa ama yani tepkisi biraz daha zor oluyor. Bu Q'nun e, hızının artması Yasuo matchup'ı için de güzel oldu. Tamam, orada olduğunu biliyorum. Zaten lane bana itiyor şu an. Yani benim bu tarafımda en azından. O yüzden ben gank yemem Nocturne'dan. Yasuo'nun itmesini istiyorum ben. Şu an çünkü Nocturne bu taraflardayken fight aramak istemiyorum. Bak, bakın mesela dediğim durum buydu. Bu arada kemik zırh girme sebebim de buydu arkadaşlar. Kemik zırh girdiğim için Yasuo'nun hasarının büyük bir e, miktarını engelleyebildik. Yasuo matchup'ında kemik zırhla oynuyorum. Eğer ekstrem bir build kasmak istemiyorsam hani. Büyük minyonu almak istiyordum da. Ah, bu arada kuleden hit yedirdik Yasuo'ya. Bu Yasuo'lar kulelerden hit yemeyi çok seviyor. Aa, şu an gidemem. Dümdüz koşamam ona. Hem bir wave var üzerimde hem de ölebilirim. Zed Yasuo'yu kesebilir bu arada. Al, Nocturne.
<laughs> Bir denemek istedim açıkçası ama. Bu benim için iyi olmadı. Fakat hallederiz ya, sıkıntı yok. Burada oldum biliyor mu? Bilmiyor. Sylas da gelmiş. sıfır üç Sylas trollüyor mu? Bu arada tamam, o da ölecek, o da ölecek. Kaçamaz. Gayet work, gayet work. Dibine kadar work. Zed aldı killleri. Sylas kuleye vurmak istedi. Pasif yüzünden bana vurdu. Yanlışlıkla bana vurunca kule ona döndü ve bu şekilde hani daha rahat kesebildik adamı. Gayet güzel oldu. Bu arada adamlar full A D sayılabilirler. Sylas'tan bir şey çıkacağını sanmıyorum da. Neyse, ben ne kasarım ki? Mantar build'i kasarım ya. Nashor'lu mantar build'i kasarım. Biz bir şöyle yapsak mı ya? Bu biraz risk. Hani agresif oynayacağım anlamına geliyor. Çok fazla oto at- atak atacağım anlamına geliyor bu oyun tarzı. Fakat Nashor almak istiyorum bu oyunu ya. Nashor almasam şey yapabilirdim. Birkaç farklı seçeneğim daha vardı bu build'de. Dev kemeri alırdım, ayakkabı saldırısı alırdım. Ya da direkt bunu alıp A P'ye giderdim. Dümdüz Liandry'yi bitirmeye ama yani bir bakalım, bu şekilde oynayalım. Bu arada bu Lane Swap sanırım. Ya da Zoraki Lane Swap de olabilir. Ha, Yasuo mid'e gitti, gene öldü. Bu arada oynadığımız elo arkadaşlar, dediğim gibi ana hesabımdayım. Hani isteyen kontrol edebilir ki zaten maç sonu gösteririm. Diamond birin yetmiş L P hesabındayım yani. Diamond bir yetmiş L P hesaptayım. Niye böyle tipler geliyor? Ben daha düşük elolarda çekince daha çekişmeli, daha keyifli maçlar dönüyor. Neden? Bu elo böyle, ben de bilmiyorum. Bu arada elektrik var. Sylas'a karşı da alınan bir ürün. Ya bu tür yakıcılara karşı ya Zed ha. Zed biraz da yanlış oynadı ama sıkıntı yok. Adam base'e atacak. Atmazsa da tamam, kessin, hiç önemli değil. Güzel yani, bu, bu böyle bir oyun dönmemesi gerekiyordu. Umarım Lucian ölmez bu arada. Bu arada Zed jungle. Ben Zed'i niye mid sanıyorum? Çünkü normalde mid şampiyonu. Şu an metası jungle tabi. Hiç alışık değilim ben Zed bana roam'a geliyor sanıyordum. Kime atladı? Bana atlamadı. Güzel. Middeymiş. Çok ilginç ya. Sylas bu arada çok geride ya. Adam on yedi farm dört level. Yani tabi hızlı level atlayacaktı şu an. Bak düz vuruş hızı çok güzel ya. Ben önceki videoda bahsettiğim gibi muhtemelen şöyle bir birkaç video boyunca buff'ı öveceğim. İster istemez. Bu arada bana karşı jungle gelebilir de ben... Aa, çok güzel vuruyoruz ama. Paramparça ettik çocuğu. Nocturne gelebilir ama. Ona bir dikkat etmek lazım.
Bu biraz yakıcı.
Aa, bot da bot da Nocturne. Çok güzel. Ben bu lane'i iteceğim. Bu çocuğu elektrik verle beraber dive'leyeceğim. Aa, takım çok hard yeniyor ama ya. Yasuo matchup'ı gösterelim dedik. Adamı bir kez kestik, ondan sonra matchup falan kalmadı ya. Bu Aa.
Öldü. Yani <laughs> ya ben şimdi bunu nasıl video diye paylaşayım ki arkadaşlar? Hani video çekmeye de çok zamanım olmuyor. O yüzden girdiğim oyunları direkt videoya almaya çalışıyorum. Da yani böyle, böyle bir maçı da doğrudan paylaşmak istemiyorum. Hani bu maç bu şekilde giderse muhtemelen bunu önceki buff videosundaki gibi öne koyarım. En azından Yasuo'yu ilk levelde nasıl kestiğimi falan görürsünüz. Ondan sonra <laughs> video yaz diyor. Bu arada şey Jhin e, premade'im benim Kadir. Yok ya. Video yazmıyorum. Bu, bu elolarda şimdi adamlar da bu elolara çıktığına göre. Kanka sen ne yapıyorsun? Bilerek mi besliyorsun? Bu, bu, bu adamın bu arada Diamond bir falan olmasının imkanı yok ya. Ya da öyleyse de win trade olabilir. Ya da takımla tilt olup maçı trollüyor olabilir. Çok değişik. Bu eloda mental lag sıfır. Katılıyorum ya. Adam Mid Lucian'a iki kez öldü. Oyunu saldı. Bu arada düz uçkun hızı çok güzel değil mi? Bunu sürekli <laughs> söyleyip duracağım sanırım. Elimde değil. Görünmez kalalım şurada. Nocturne bottaymış. Neyse şuradan biraz manayı toplayalım. Ignite'im gelecek. Bir tur daha keseyim de şunu. Ondan sonra base atayım ya. Item bitmiyor şu an. iki bin gold yapalım. Yoksa da şu plate alıp base atarız. Her türlü item bitiririz. Nocturne de botta. Zed, Zed hard smurfluyor ya şu an oyunu. Bu adam base atmış. Bu arada bana saldırma acaba altı level diye. Ben bu adamı bir, bir tur daha keseyim ya.
Bu biraz yakacak.
Bu adamı bir tur daha kesmek istiyorum da çok açık vermiyor şu an. Bir auto atak daha atayım. Ay, bir auto atak bir ignite ölür ki zaten.
Tam teçhizat hazırım.
Adam flash T P falan atıyor. Bu nasıl mental ya? Yemin ediyorum mental falan kalmamış. Bu adam şey ya, tilt olmuş takımdan birine ya da bilmiyorum şu an dönen oyuna. <laughs> Ne diyeyim? Gerçekten bu elolarda mental böyle ya. Bu arada madem böyle yani eğitici bir video olmuyor, bo- biraz boş geçiyor. Ben burada elektrik var hakkındaki düşüncelerimden bahsedeyim veya şu Q'nun Yasuo'daki etkileşimi üzerinde. Hani e, zaten bu önceki videoda bahsettiğim Yasuo duvarını hani tam zamanda basmazsa eğer kurtaramayacak falan muhabbetin önceki videoda bahsetmiştim. İzlemeyenler olursa bakabilir buff hakkındaki düşüncelerimin olduğu videoya. Bu buff geldi videosu. Ee, hani aynı oradaki olay yaşandı. Yasuo wall'unu çok iyi atmazsa kurtaramayabiliyor. Yani kurtulamayabiliyor daha doğrusu. Onun dışında elektrik var da çok güzel çalışıyor. Düz vuruş Q düz vuruş çok hızlı çıkıyor.
Keşfe çıkıyorum.
Bende mi Nocturne? Bende ise flash'ta çıkarım diye şu an biraz rahat oynuyorum. Bende değil. Okey. Yani elektrik var, çok güzel gider şu buff'larla beraber. Ee, onun dışında Kemik Zırhı Yasuo matchup'ında güzel gidiyor. Bugün Page Yasuo matchup'ında gerçekten çok güzel. Ee, bugün Page'i kullanmanızı tavsiye ederim. Madem bu oyunda kazanılabilecek şeyler bunlar olsun. <laughs> Söyleyeceklerim bunlar olsun. Bu arada Yasuo dört kill almış. İlginç. Nokta, şey, Nocturne de bota yatıyor sürekli. Ha, sağ sol deniyor. Kanka ben buradayım.
Çabucak.
Zed geliyor. Ya çok güzel hasar atıyoruz ya. Ben mi aldım kill'i? Çok güzel. üç yüz elli gold. Hasar gerçekten çok iyi çıkıyor. Düz vuruş düz vuruşla paramparça ediyoruz. Elektrik var gayet güzel şu an.
Yakacak.
Yani eğer bu videoyu tek izliyorsanız arkadaşlar, hani tek bir video olarak izliyorsanız, hani demek ki bir, o an ekstra bir video çıkaracak zamanım olmamıştır ya da maçta daha fazla aksiyon dönmüştür. Hani çerezlik video olarak izleyin bunu da izleyecekseniz eğer. Bu seferlik böyle olsun, ne diyeyim. Şu Elo'nun halini görün biraz. Bu arada ciddiyim. Aa, şey, Yasuo varsa eğer, normalde buraya flash atardım da Yasuo geçerdi oradan. Buradan e, doğru kayıp geçebiliyor ki Yasuo şey, Yasuo'yu bilen birisi.
İki, üç.
O yüzden hiç onun riski almıyoruz. Ama Zed geliyor. Oynarız ya buraya Zed'le. Aa, Zed'i kurtarabilecek miyim ben orada? Tamam, bana doğru kaçmış.
Keşfe çıkıyorum.
Tamam. Zaten Sylas hasar atmıyor. <laughs> Zed ultisi neredeyse hiç vurmadı. Ben hatta burada bekleyeceğim. Nocturne'u keserim belki. Buraya gelmek isterse. Buraya gelmeyecek gibi gözüküyor. Aa, aa, görüş açmış.
Tam teçhizat.
Yani şu an on beş geldi. F F atarlar mı? Atmaya da bilirler. Şu an karşı bot lane kötü durumda değil. Yine itemleri falan var. Da yani uzamasa daha iyi olur bu oyun açıkçası. Uzayacaksa da oynarız tabi. Aa, Zed niye saldı Ejder'i? Ayda! <laughs> Kadir çaldı direkt. Güzel güzel V P.
Hazırım.
Bir de chatte laf falan söylüyorlardı sanırım. Aa, uçamadın sen. yüz gold veriyor ama adam ya. Adam sıfır dokuz bir oynuyor. Bu Sylas manyak bu arada gerçekten. Bunun yaptığı bilerek beslemek çünkü.
Nocturne buraya oynamak istiyor sanırım. Çünkü evet. Öldüm ama yanımda onu da götüreceğim. Nocturne buraya oynayacağı Karma'nın hareketlerinden belliydi de. Ben biraz artık hani maçta aksiyon dönmüyor ne olacaksa olsun modunda oynuyorum. Yani bilerek orada o şekilde oynadım. Zaten maç ölü bir maç. Adam sıfır on oldu. Bu adam banyak. Gerçekten banyak. Böyle tipler çok geliyor ya. <laughs> Adamın iki de mid deniyorum ya. Böyle tipler gerçekten çok fazla var ya. Oyun zevkini mahvediyor. Yani şu an karşı takım oyunu oynayabilirdi. Karşı bot lane kötü durumda değil. Nocturne bir şeyler deniyor. Yasuo oyuna dönmüş. Hani e, top lane'de geri düşmesine rağmen başlarda. Bu adam karşı takımın biraz bile comeback şansı varsa bunu mahvediyor. Bana. Aa, öldüler de. Öldüler değil. Ölmedi Nocturne. Nocturne flash attığı için mantar yemedi. Aa, bu iyi olmadı. Zed de ölmüş. O Nocturne orada iyi oynadı ya. Flash atınca mantarımı yemedi. Mantarımı yemeyince hasarımı yetmedi Nocturne'e. Yasuo da flash attı sanırım. Şöyle bir Zhonya'ya gideceğim ya. Uğur korkmadan önce. Bu kalkan yayı dönmedi. Öldü zaten. dört mermi sonra A D C mi olur?
İki, üç, dört.
Ah be. Nocturne'u hala alıyorlar mıymış o itemi? Güzel. Bir nevi baitledi bizim çocuk. Flash atsam belki ölürdü de.
Keşfe çıkıyorum.
Yani kalkan yayı yoksa zaten kesin ölürdü de. Kalkan yayı da varmış. Nocturne. Görüşten çıktık bir anda. Görüş yeri geldi. Yasuo ne yapıyorsun kanka ya? Nocturne menzilde değildi. Bir de görüşü yoktu o an. Biz çıktığımız için o yüzden atlayamadı. Güzel. Üçüncü ejderi de aldık. Şimdi Baron var map'te objektif olarak. Elimdeki mantarları kullanıp base atmak istiyorum.
Teçhizat hazırım.
Aa! <laughs> Bu arada bana atlar o Nocturne. Ultisi dönmedi sanırım şu an. Aa, Zed öldü. Çıkalım mı buradan? Hasaki gelir. Brand yok. Canlar az. Güzel mantar yediler de.
Bu arada Yasuo beni gördü ya.
Keşfe çıkıyorum.
Mantar yedirdim. Bunları kesmeniz lazım. Alayım mantar yedi. Orası kesin ölecek. Ölmedi mi? Onlar nasıl ölmedi ya? Ve güzel, onları kestiler de. Çok ilginç. Alayı mantar da yemişti ya. Mantar beklediğimden daha az vurdu. Bir de ağır yarı da yok ya. Yasuo on kill gerçi. Yasuo bizden daha fed şu an. Yasuo daha güçlü durumda. Ben kazanırız diye bekliyordum da. Şimdi map'teki en yakın objektif Baron. Baron alıp bitirelim bu oyunu. <laughs> Adamlar tehlikeli olmaya başladı ama en azından video uzadı. Öyle de bir şey oldu. Güzelliği oldu. Şimdi dört mantar var. Şimdi bunları buraya koyalım. Adamların çok tarayıcısı yok ya. Güzel. Güzel baitledi Zed. Zed nerede? Ben Zed'i görmüyorum. Aa. Ah. Ah be. Neyse Baron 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 alalım. Yasuo da botta zaten.
Hazırım.
Brand ve ben hızlı eritiriz. Ben tanklayayım. Şu an Zed de çok vuruyor zaten Baron'a. Gayet güzel.
Keşfe çıkıyorum.
Yasuo iki kule aldı. O biraz fed olacak ama. Biz de Baron aldık. Bunlar niye birbirini tarayıp duruyor sürekli? Maç başından birbirlerini tarıyorlar. Ben base atacağım. Nocturne yaşıyor, ölmeyin. Nocturne yaşıyor, ölmeyin. Ha, güzel. Zed Yasuo'yu solo killleyebiliyor. <laughs> Yazdı. <laughs> Niye böyle ya? <laughs> Şu all chat kullanımı var ya. Aa, benim mantarımı kesiyorsunuz. Yok, kesmiyorsunuz. Jhin trap'i kesiyorlarmış. Jhin trap'ine vuracaklarına benim mantarlara vursalar daha worth. Kronometrem var. Bu sefer bait atabilirim rahat bir şekilde. Biraz daha rahat oynayacağım. Aa, Aphelios bana attı.
Biraz yakacak.
Gerçek güzellik neymiş?
Zed de botu itiyor. Bot, bottan açacağız oyunu, bitecek ya. Buradan uzaklaşalım yavaştan. Ağır yaram yok. Evet, ağır yara almamışız. En azından Nocturne kesmiş şimdi çocuk. Yani her ne kadar yüksek elo, üst elo bir oyun e, zevki vermese de bu oyun. Yani bundan sonra bu hesabı kasmayı, bu hesabı ve diğer hesabım e, Elmas dört, bu hesap Elmas bir, diğer Elmas dört.
Önceki an.
O ikisini kasacağım için hani elolar düşük olmayacak. E, yani bu aralar göreceğiniz maçların eloları en azından Elmas dört olacak.
Herkes bizi izliyor.
Bu maç olmasa da diğer maçların daha keyifli olacağını umuyorum. Ben yavaştan kapatayım. Hasar grafiğini zaten gösteririm şimdi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenseniz ve yüksek elo maçların devamını istiyorsanız videoyu beğenip like atarsanız e, mutlu olurum. Kanalın gelişimi açısından önemli bunlar. Tekrardan teşekkür ederim. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.
Story, you control the plot, yeah. One shot, that's all you got. You drop dead now of a fucking blood clot, yeah. One shot.